Yeşil ve gride takılı kalıyor aklım. Hangi renk diyorum gözlerin? Hiç bilmediğim bir renk söylüyorsun. Sözlük anlamına bakamayacak kadar sarhoşum. Yeşil ve gride takılı kalıyor aklım. Ah benim tek gecelik sevgilim. Unutma, bu bir sır olmalı. Ellerini tutuyorum sen. Sen kasıklarımdan öperken. Babanla kavgalarından bahsediyorsun sonra. 17 yaşından. Kaybettiğin abinden, ölümden bahsediyorsun birazcık. Hiçliğine sarılmak istiyorum. Karanlığın en koyu olduğu saatlerden birinde uykuya dalıyorum seninle. Sigaranın kokusu siniyor kırılmış saç uçlarıma. Ne tuhaf bir siyah. Sen akşam oluyorsun, ben sabah. Ah ne günahkar bir karanlık. Gün ışığıyla örtüyorum çıplaklığımı uyanmanı beklerken. Ah, ah ne arsız bir aydınlık. Seni ilk dün, en son bugün görüyorum. Yeşil ve gride takılı kalıyor aklım. Ah benim tek gecelik sevgilim. Hangi renk diyorum gözlerin? Hiç bilmediğim bir renk söylüyorsun. Yeşil ve gride takılı kalıyor aklım.